Hepinize selamlar dostlar. Allah'ım kayıt programı aşağı kaymış. Heh, onu da alayım. Overwatch'un dereceli maçlarına hoş geldiniz. Ee, sevilir mi, sevilmez mi bilmiyorum. Ee, Platin rankındayım ben. Şöyle göstereyim. Elmas'a doğru kasmaya çalışacağız efendim. Bakalım. Bir aralarda iki bin beş yüzdeydi puanlarım ama e, çılgın eşleştirme sistemleri sağ olsun <laughs> biraz aşağılara doğru gittik. Bu arada yanlış bilmiyorsam oyuna yeni bir hero geldi. Veya yanlış mı biliyorum? Evet, burada henüz göremedim şu anda. Daha dikkatli bakalım. Doomhammer isminde bir hero veya geldi, henüz açılmadı belki de kullanıma. Her neyse, yeni bir hero da geliyor yakında. Onu da geldiği vakit bakarız. Ee, ne oynayacağız efendim? Genelde şimdi dereceli girdiğimiz için bildiğim hero'lardan gitmeye çalışacağım mümkün olduğunca ki onlar da Junkrat, arada bir Genji olabilir, Bastion olabilir. Ee, Reinhardt, Soldier, Symmetra, Torbjörn, Tracer. Ya bayağı seçenek var aslında ya, ben iyi kötü öğrendim gibi oyunu. Ee, çok uzun zamanlardır oynamıyorum oyunu ama bakalım, fena değil gibiyiz. Hep birlikte göreceğiz. Bu arada Orisa sen de fena değilsin ha vallahi. Yeni kostüm mü açılmış sana? Evet. Bu orijinal hali. Hmm, hangisi daha hoş acaba? Sen güzelsin be. Aha, maç başladı.
Traveling to Nepal.
Anda başlıyoruz. Haydi bakalım.
Prepare to attack.
Nepal Shrine diyor. Mercy'den geldik ama biz başka bir şey alacağız tabii ki de.
Select your hero.
Ee, Shrine dediği şey belli bir noktayı savunmalı zımbıraklar oluyor genelde. O yüzden de Mei ile başlamayı düşünüyorum. Mei şu açıdan güzel oluyor. Donduruyorsunuz etrafı ve ultisi tam anlamıyla şey böyle. Oyun sonunda girmeye çalışanlara karşı özellikle çok güzel defans yapıyor. Kamera falan pek sallanmaz herhalde. Ayaklarımı masaya koydum ben.
Our world is worth fighting for.
Merhabalar.
It's an honor fighting by your side, ma'am.
It's done by your side ma'am falan diyor da. Merhabalar. Bım bım. Bunu nasıl atıyorlar bilmiyorum ya. Bazısı bazısı çöp çıpık yapıyor böyle çum diye. Dur bakayım.
Five, four,
Sabit dur. Evet.
two, one.
Oraya sayı atınca böyle fıçım bir sürü bir şeyler oluyor. Konfetiler falan patlıyor. Aa, burası Allah'ım, bu map'i karıştırdım ben. Keşke Torbjörn alaymışım. Neyse. Bak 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 gelmiş bile bak. Hemen şunu donduralım dostlar. Heh, kaçmak zorunda kaldı. Burayı da kapatalım.
升起来吧！
Uhu. Şurayı kapatayım ben de bizim Reinhardt falan da rahat etsin o esnada. Ben aslında bir yanda gideyim mi ya? Değil mi? Ben bir yandan gideyim bence. Çünkü bunları genel bir püskürtmek lazım.
有本事就过来，起来吧。
Şunu kapatalım oraya. Oh, oh. Ne oldu? Kaçamadın değil mi? Buza takıldı. Potato. Merhaba Hanzocuğum. Oo. Shift'e bastıydım canım da olsun diye de e, sanırım çok ucundan azıcık geciktik. O kadar araya girmem biraz evet hataydı.
Wait for me.
Hemen gidelim geri. Oo, bizden iki kişinin ultisi gelmiş bile. Ben geldim. Kardeş geri çıkın da burayı bir kapatayım ya ben. Şöyle. Gel geri gel. Bak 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 arkamızda bak. Pisliğe bak bak. Öldü. Oha, beni kim çarptı lan? O, kaza araba vurdu beni o. Ay inanmıyorum.
That could have gone better.
Rakip aldı bir de orayı. Kaza kurşununa gitmişiz. Ama. Neyse dur bakalım, toplu halde gidip alırız. Sensin lan day day. Pislik.
这个。
Uh oh. Şuradan. <laughs> Şuradan el alıp gidelim biz. Boş ver orayı. Yürü yürü ortaya yürü. Bölgeyi kontest de ettik. Çok güzel abi. Bölgeyi aldık. Üstüne de kapatalım. Bay bay. <laughs> Hoşçakalın. Aldık geri bölgeyi. Çok ga- gayet güzeldi bence. Vallahi gayet güzeldi bence. Kıra kıramıyor mu ya ben onu öyle? Yok. Çok zor işte.
Allah'ım. Baktık ya Overwatch hoşunuza gidiyor dostlar. Overwatch'a böyle altmış F P S falan da şey yaparım yani, koyarım. Tamamen sizin beğenilerinize ve isteklerinize bağlı.
First round, one.
Allah çok tatlı aldık ya. Harbiden. Çok tatlı aldık yani.
Score
Boost diyor yazmış biri chat'e.
zero.
Pam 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 pam. Da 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 da.
We will complete our mission.
Selam. Ne bu? El sallamak yok mu? Pis pis millete mi bakıyorsun?
Hey, McCree, do you know what time it is?
Allah'ım.
Well, I'd say it's about... Now, I see what you're doing there.
Pam pam. Şu, şuraya bir basket atsın da görek lan.
Five, four, three, two,
Gel de solcular falan rahat yapıyor sanırım onu.
round two. Capture the objective.
Allah'ım.
Enemy contact.
Şöyle bir kalın. Diyeceğim de o adamlar buradan gelmişler bile ya. Dur bakayım ben şunun peşine bir düşeyim ya. Ne oluyor lan? Allah'ım. Allah'ım niye ben lan? Şurayı bir kapatalım. Aldık. Abi şu anayla hel atanlara hastayım ya vallahi.
Goodbye.
Nasıl tutturuyorlar bilmiyorum, ben tutturamıyorum açıkçası.
Oh there.
Bak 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 içeriye girmeyi deneyecek bak. Ben şunu bir hemen dondurayım. Ee, benim sol tık hatam, şimdi bu attım sağ tık hata. Mei karakterini bilmeyenleriniz için. Sol tık şu abi, üfledikçe böyle dört beş saniye falan maruz kalanlar buz tutuyorlar. Güzel, onu da aldık. Nerede? Farah mı almış bir roket düşüyor. Bak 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 yandan geliyor. Allah! Şunu hemen dondurmamız lazım. Oy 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 oy. Huu! Dur. Tamam, arkasını kapadım. Hemen şunu keselim biz içeride. Çok güzel. İçeri girip tek kaldığı için öldü. Bunu da düşürün abi.
Bizimkiler boost falan attı ama.
冻住，不许走。
Alın lan. Ne oldu? Bir kaçıştınız hepiniz. Al. Ne oluyor lan? Kim sıkıyor bana? Ah be, arkadan da her yerden gelmişler be arkadaş. Tek kalmışım bölgede. Neyse.
Nem.
yüzde doksan beşten be. Durun bakayım, geliyorum hemen.
That could have gone better.
Daha gidebilirdi diyor Allah. I am unstoppable diyor. Allah Allah. Kötü oldu vallahi. Bizimkiler kötü düştü. Dayıcım sen bana öyle geliyorsun da ben meyim ya. Ama şey de gelmiş. Ay ay ay. Mercy'miz var mı yok? Şey, grup up, grup up.
My ultimate is charging.
I have to get back in the fight.
Şimdi Zarya'nın ultisi şöyle kara delik açıyor ortaya ve herkes oraya toplanıyor. Yani toplaşıyor, kalıyorlar orada. Allah! Tamam, sanırım bizimkileri kurtardım abi ama öldüm. Yani çok ortada kaldığım için yapacak bir şey yok ona. Baksana direkt bana dönmüş pislik. Şaka maka girdi, tutuyorlar ha oraya. Junkrat'e mi dönsem acaba D P S için?
You're going to be okay.
Ultim geldi. İşte bir canımı doldurayım.
I'm ready to start a blizzard.
Girin lan.
冻住，不许走。
Gidin lan buradan.
The objective.
Bye bye.
I'm on fire.
Huu. Ah, yapamadım. Köşeye geçip kendi üzerime duvar örecektim. Abi yüzde doksan beşten maçı mı veriyoruz? Ciddi mi bu? Hayır.
Round
Verdik. Allah kahretme. Ya maçı değil, eli verdik. Round'u verdik.
score one to one.
Vallahi round'u verdik.
Vay arkadaş. Neredeyiz? Ana orta bölge peki. Hmm, yalnız şu an healer'ımız bir tek Lucian var.
Report.
Peki bakalım.
Remember your training, and we'll get through this just fine.
Aslında burada şey alabilirim. Farem nerede acaba? Symmetra alabilirim ha burada.
The true enemy of humanity is disorder.
Three, two, one. Round three.
If everyone performs their function,
Ya doğru hatırlıyorsam bu haritayı sol tarafta Symmetra için güzel bir spot olması gerekiyor.
I will shield you.
Derken evet yan, yanlış tarafa geçmişim ben, neyse.
Much better.
Abi ne biçim helliyorlar onu ya. Şuradan ben karşıya atlayamam. Oha! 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 Seni tek mi bıraktılar? Bak bak Mercy hep onun peşinde. Arkadaş mı acaba onlar? Yok. Mercy hiç bırakmıyor onu.
Ah, a momentary lapse.
Bak ya.
Barrier is on.
Öl. Sen de öl. Hadi be! Gene Soldier, gene o pislik. Neyse şey hazır.
I,
Teleporter hazır.
I will correct my mistakes.
Teleporter'ı çok düzgün bir yere koymam gerekiyor ki bizimkiler e, rahat rahat gitsin gelsinler diye. Sanırım ortalık karıştı. Orada ortalık karışıkken ben şuradan hemen
Photon barrier deployed.
hemen buraya yerleştireyim.
Teleporter online. We move swiftly. I will shield you.
Öldüm öldüm. Öldüm ben öldüm. <sighs> Abi teleporter koydum, kimse kullanmıyor mu onu? Neden?
Ah, I will correct my mistakes.
Aa.
My teleporter is online.
Öldü. Geber pislik.
Turret in place.
Usta. Ciddi anlamda maçı veriyoruz gibi şu an.
Protect the teleporter. My teleporter has been destroyed. The way is closed.
Overtime.
Öl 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 ulan öl. Aa! Aa ben de öldüm. Biri girsin içeri. Hayır, biri girmeli. Çok güzel. Benim farklı bir şeye geçmem gerekiyor artık. Atak lazım bize. Ha, eleman solo tank mıymış? Aynen öyle. Vallahi solo tank herif ha. İyi de nasıl yapacağız ki? Winston alsam.
Round three.
Aa, adamı solo tank bırakmışlar ya. Birisi atağa dönmüş heriflerde.
One to two.
bir iki, bir iki geriye düştük. Şimdi neresi? Bura gene burada. Ben burada Mei'yi alacağım tekrardan.
Our world is worth fighting for.
İlk map. Gene alabiliriz burayı rahat bir şekilde. Yalnız adamlara bir iman gücü geldi ha rakip takıma da.
Always be the
Vallahi. Allah'ım yukarı zıplar diye umuyordum ama.
Five, four, three, two, one. Round four. Capture the objective.
Pam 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 pam. Ha bak iki tankımız var. Tamam çok güzel abi. En baştaki şeyimize geldik. Şeklimize, halimize. Bak bak bak. Reaper pisliğine bak bak.
The objective is now.
Come join me.
Oğlum senin o skill'in ne kadar çabuk dönüyor mübarek ya. Oo. Yuh. Resmen bildiğin yuh. Adamlar kaç tank ya? Cazır cuzur çarpıyor pislik.
I have to get back in the fight. 哦，我更厉害了。
Herkes burada galiba. Onun ağzını nasıl vurduk?
I'm taking the objective.
Bak azıttı, bak gene azıttı ya.
Ben Soldier'ı falan bir düşüreyim ya. Nerede o? Diyeceğim de ölmüş bile galiba. Hay day dayına. Bizde Mercy var mı? Var ama ultisi yok. Valla var ama ultisi yok. Abi inanılır gibi değil.
我 又回来啦。 Helden sterben nicht.
Heh, adamların Mercy'si de ulti attı.
My ultimate is ready. 坚强，升起来吧。I'm on 冻住，不许走。强了。What is this? I'm taking the objective.
Daha ne yapayım ya ben?
Helden sterben nicht.
Hayır! Ya! Ha, süpersin kız. Süpersin. Vallahi süpersin. Allah kahretmesin. Arkasındaki Mercy'yi mi kessem onu mu dedim de. Mercy'ye gitsem o beni kesecek. Ona gitsem Mercy öldürtmedi. Öf.
Ultimate is charging.
Resmen yanıyoruz. Ya inanmıyorum.
I'm here.
Hadi. Ya maçı verdik.
Defeat.
Of, maç gitti dostlar, kaybettik. Neyse, yapacak bir şey yok. Olur, yenmek de var, yenilmek de. Ee, umarım beğenmişsinizdir, hoşunuza gitmiştir.
Play of the match.
Her ne kadar yenilmiş olsak da. Dediğim gibi daha fazla Overwatch maçı istiyorsanız e, videoyu beğenmeyi unutmayın.
Heroes never die.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.